Merhaba Gerçek Fragman T V izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Kuzey Yıldızı ilk aşkta yeni bölümde neler olacak? Öyle bir şeyler olacak ki Şule yine hain ve sinsi planını ortaya koyacak. Şule hastalık vaadiyle Yıldız'ı kandırmıştır. Ancak Kuzey'i elde edebilmek için yine plan işleyecek ama bu sefer Kuzey'in kızları buna engel olacak ve Şule'nin hain planlarını Yıldız ve Kuzey öğrenecek. Ve böylelikle artık Kuzey tekrar Yıldız'ı kazanmak isteyecek ama bu sefer Yıldız Kuzey'e pas vermeyecek. Ama Kuzey de öyle bir plan kuracak ki Yıldız'ı kıskandırmak için başka kadınlarla bir parti düzenleyecek ve ama bu sefer Yıldız Kuzey'e fena takacak ve partiyi basacak. Diğer yandan ise Kuzey tekrar evlenmek için Yıldız'ı ikna etmiştir ve Yıldız'a çok güzel bir yüzük almıştır. Ancak bu sefer önlerindeki engel ise Yıldız'ın babası bu evliliğe karşı çıkacak ve böylelikle Kuzey ile evlenirsen sana hakkımı helal etmem diyecek. Yıldız ise iki arada bir derede kalacak ama her zaman aşk galip gelecek. Sizler de böyle güzel haber için YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun.